Maske ve eldivenler artık hayatımızın olmazsa olmazları, ancak bizi virüsten koruyan bu gereçler çevreye atıldığında daha da büyük sorunlara yol açabiliyor. Antalya'da turistik ve sportif dalışlar gerçekleştiren dalgıçlar denize atılan tıbbi atıkları su altı kamerasıyla görüntüledi.
Maviliğin içinde bir deniz anası veya balık gibi süzülse de o bir canlı değil, bilinçsizce suya atılan bir maske.
Daha önceleri bu denizden otomobil lastiği, ayakkabı, buzdolabı, çamaşır makinesi, hatta tekerlekli sandalye dahi çıkarılmıştı. Ancak koronavirüsle birlikte hayatımıza yeni bir çevre sorunu daha dahil oldu. İşte bu dalgıç ekibi denize dalacak ve bu çevre sorununu yerinde görüntüleyecek.
Antalya'da dalgıçlık yapan ekibin kamerası yeni bir çevre probleminin habercisi oldu. Çünkü masmavi su atılan diğer çöpler yetmezmiş gibi bir de maske ve eldivenle doldu.
Önceden bu kadar çok karşılaşmazdık biz bu malzemeyle. İşte bakın burada bir tane daha var. Bu süreçte daha çok maske ve eldiven çok fazla görür olduk suyun altında.
Bir kısmı doğrudan denize atılan, bir kısmı ise sokaklardan yağmurla birlikte denize sürüklenen bu maskeler doğal yaşamı da tehdit ediyor. Dalgıçlar herkesi duyarlı olmaya davet ediyor.